Evet, Teknoloji takipçileri, bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir bölümümüze daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün sizlerle golem, demir golem nasıl yapıldığını ve kardan adamın nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Demir golem için arkadaşlar şu gördüğünüz demir bloğundan almamız gerekiyor. İki tane şu şekilde üst üste koyup birer tane yana yanlara koyup arkadaşlar üstüne de e, şöyle bal kabağı koymanız yeterli oluyor arkadaşlar. Bunlar böyle e, mesela zombiye falan dalıyor bu golemler arkadaşlar. Zombi koyduğumuz zaman dalacaktır onu. Daha köye doğru gidiyor bu, neden? Bu saldırmıyor. Saldır golemin.